Şu an kuşatma altında. Hala kuşatma altında. <clears throat> Burada biraz bekle. Askerlerimin iyileşmesi lazım. Ve bana yardım gelmedi. Onlar görecek. Ha, Alexius. Bu kale düştü beyler. Sınır vakası. Beyler bu kale düştü. Bu kale düştü. Yemin ediyorum bu kale düştü. Sen köyünü kendine ver. Ben burada ölüyorum. Geleceksin mi bir zahmet? Ha. Ha geldi. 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 Dalın lan. Dalın lan. Dalın lan. Adamsınız lan. Geldiler. Vallahi geldiler. Hiç beklemiyordum böyle bir şey ha. Selim Bey, Melim Bey herkes geldi. Alexius'a var ya. iki yüz askerin sen göreceksin Alexius. Bekleyin lan. Tamam. Okçular. Ateş serbest. Bir de okçular. Bu konumda kal. Artık kaç tane okçum varsa. Tamam benim süvariler beni izle. Beni izle. Şunlarla birlikte gidelim hadi. Yaralısınız maralısınız. Ya abi adamlar Türkmenlerle gelmiş sadece ya. Sadece okçu birlik. Güzel. Onlar sağdan saldırıyor, biz soldan saldıralım beyler. Gelin. Yok saçma olur. Gel gel gel, vazgeçtim gel. Lan dur. Gel kaç kaç, çok yaklaştınız oraya gel. Şuradan daldır süvarileri abi. Hah elli iki vurdum be. Bizimkiler kaybetmeye başlamadan bizim süvariler de olayın içine girsin. İyileşmişim lan ben de. Yara bakımını arttırdık ya tabi. O da etkilemiştir biraz. Geber ulan. Pis Bizanslı. Şimdi anladınız değil mi Bizans'la niye uğraştığımı? İşte bu kadar kahpe Bizanslı oğlum bunlar. Kahpeler kahpe. Öldüreceğim onları. Şu savaştan sonra da bölüm bitireyim. Neredeyse elli dakika falan oldu herhalde ha. Bayağı uzadı. Kaleyi savunayım derken bölüm bayağı uzadı. Düşene bir de ben vurayım abi. Ölmedi. Bir tane daha vurayım. Hah, geberdi.
Adam mızrak sallıyor, dikkat. Heh. Tamam. Süvariler hücum. Yine süvarilerimiz bayağı zarar gördü ama yapacak bir şey yok. Bana dalın abi, süvarimi rahat bırakın ya. Bana dalın. Oo, bana dal bana. Süvarimi rahat bırak. Oha. Mızrağı geçirdi valla. La kes sesini. Oğlum indiririm aşağı seni ha. Abi niye vuramıyorum? Allah Allah. Adamlar sanki dokunulmaz ha. Saçmalık ya. Bak bak. Kalkan tutuyorum. Vuruyor hala. Oğlum süvarimi rahat bırak dedim bak ha. Anlamıyor musun sen? Bak ya, öldürdüler. Oo oo oo. Oo. Çok kötü. At yok mu at etrafta? At yok mu lan? Ananı. Öldüm. Çok güzel. Adam geldi geçirdi mızrağı kafama. Kaç ölüm? altı ölüm, sekiz ölüm, yetmiş altı ölüm. Tamam. Düşmana hücum. Abi siz burada bekleyin, gitsinler dalsınlar. Hiç umurumda değil valla. Bana yardım etmiyorlardı zaten. Ben mi yardım edeceğim? Son anımda geldiler. Ben de son anımda giderim. Zaten üç buçuk askerim var. Üç buçuk ne lan? Neyse işte. Aslanlarım. Büyük bir zafer kazandık. Bana dönün lan. Bu konuda kal. Heh. Büyük bir zafer kazandık. Ve şu an bir zafer daha kazanacağız. Kalemizi koruduk. Evet. Çok etkileyici bir kom- komutanımdır ben şu an. Lan birbirlerini öldüremiyor bunlar daha. Bir gidip bakayım ben bir. Bekleyin siz. Bir on adım. Oha. Aa, çok güzel. Çok güzel.
Abi yine öldüm ya. Mızrağı geldi geçirdi ya. Böyle saçma iş mi olur ya? Allah Allah. Bir yaralı, sekiz ölü, üç ölü. Öf ya, herkes ölsün artık, ne yapalım hadi. Ne oluyor lan? Düşman birliklerinizi son askerinize kadar kılıçtan geçirirken ümitsizce muharebeyi izlediniz. Düş Aha! Düşman birliğinizi son askerine kadar kılıçtan geçene kadar mı? Bütün askerlerim öldü mü yani? Ha. Tamam abi. Ne yapalım? İmparator Alexios ve askerleri grubuna karşı Selim Bey ve askerleri gru- grubunun yanında katıldın. Düşmanın muharebeye hazır doksan iki askerine karşı dört askerin bulunuyor. Ayrıl tabii ki de. Bir daha gir. Ayrıl, tamam. Yani senin hayatın kaydı, sen bir yere girme diyor. Abi adam yine kuşattı. Nasıl iş bu? Ya abi bu ne ya? Adam yine kuşattı ya. Ya of. Ya ver kaleye gitsin abi. Ver kaleye gitsin ya. Bu ne ya? Saçmalık ya. Böyle bir iş var mı arkadaş? Dalın abi dalın. Hadi lan. Kahpe Bizanslılar. Kahpe. Kahpe Bizans. Hepinize yeterim ulan. Buraya gel. Buraya gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen gelme. Kodumun çiftçisi. Manyak. Öldüm işte. Lanet olsun. Herkes öldü. Tamam. Kaleyi verdim işte. Daha ne istiyorsun? Yalnız ben bu kaleyi verdimse aldı almasını da bilirim yani. Ona sen rahat ol. Verdiysem almayı bilirim. Ve ilk işim bu kaleyi almak olacak. Siz göreceğiniz. Dönüşüm muhteşem olacak diyeceğim. Ne dönüşü? Neyin dönüşü?
Ya üç kişisiniz, manyak mısınız nesiniz ya? Allah'ım. Oyun da saçmalıyor bazen ha. Zırhlı pekli adamım. Ne yapabilir bu üç tane mal bana? Kılıçtan geçireyim de görsünler. Oha, nasıl ölmüyorlar lan? Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ölmüş olabilirim ama size de pabuç bırakacak kadar da düşmedik yani. Neyse devam et. Ama oh. Vay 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 vay. Hacivatım. Yalnız bir orman haydutu daha gelirse o zaman kötü. Oy, ışınlandık. Of. Ee, evet, geçiş paranı vereyim ben. Arkadaşlar çok zor durumda kaldım vallahi, ben ışınlanacağım. Yani yoksa bir askerim var zaten, orman haydutları beni yer yani. Bir, of ya. Düşene bir de biz vuralım diyorsunuz değil mi? Ulan öyle olsun. Tamam. Ben anladım anlayacağım. Abi başlayacağım şimdi ya. Kılıç çıkaramadım ha. Lan. Allah belanızı. Manyak. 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 Geber. Mızrağı al bir tarafına monte et. Tamam mı? Sana da geliyorum. Al bana ok at. Tutturamazsın. Ben çok büyük bir askerim. Ama şeyliğim yok. Ordum yok. Evet. Hmm. yedi asker seviye yükseldim. Ha. Zekaya ver. Aa, cerrahlık. Güçlü darbe. Çift kılıç. Bekleyin abi. Çok kötü şeyler olacak. Ya bu duruma nasıl düştüm ben Allah aşkına ya. Ama Bizanslarla uğraşmayacaktım yani. Allah be...
Geçiş paranı vereyim ben sana abi. Soyup soğana çevirdin zaten beni. Bir daha gelme, yemin ediyorum ümüğünü sıkarım seni. Bu sefer yani savaşırım seninle. Bak bir daha geliyor ha. Şu şu. O zaman şöyle gideyim ben de. A Geçiş para. Ben size göstereceğim, göstereceğim, sen dur. Ben size göstereceğim. Şu askerlerimi toplayayım da. Elbet göstereceğim ben size. <coughs> Neyse arkadaşlar, bölüm ben burada bitireyim. Şimdi o kadar şey yaşadım, kaydetmedim. Baştan başla diyeceğiniz de. Şimdi bölüm götürüyoruz. Lan siz neyse. Bölüm götürüyoruz şimdi. Öyle yapmak olmaz. Artık düştük. Kalkmasını da bileceğiz. Bakalım kalkabileceğiz mi? Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum atmayı, e, yorum atın kesinlikle. Paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.